Ya sen yaptı o zaman.
Ben nasıl yapacağım?
Ben yapacağım.
Nereden yapabilirim? Aldı o boskisi. Diğerini de yerine aldı.
Ya bu bırak oraya da bazı çiftli oluyor. Hayvan canını aldı, dikkat gidiyor kaçıyor.
Bir konuşma yapma, son
Çap dizini götürsem. Hani abi?
Bırak bir konuşma yapsın da ya, son kapanış duruyor.
Kapanış kapanış hiç kapanmadı. Hep açık.
Dur bekle.
Kuşları bir tanıyacaksın. Bu işi yaptım. Ben acemi atmaca. Bir bakayım, bir bakayım. Ne verir, ne olur ben bilirim.
O ağa gelişinden bilir. Sen bilemezsin. Sen bilemezsin.
Dur, dur.
Sen bilemezsin.
Ben şey tutmakla tutuyorum. Tutmayla bunun bir alakası yok.
Muhammed,
Tutan adam görür onu. Yok, onunla bir alakası yok.
O ağa gelişinden onu çözersin.
Bak şimdi, bazı kuşlar dışarıda iyi beslenemez. Canlıdır, rahatsız olur, bilmem ne olur. Veyahut da her kuş aynı anda yuvadan uçmaz. Biri bir aylık olur, biri 5 günlük olur. Anladın mı? Sen şimdi bir tanesini uçan
Unutma ha. Arayayım yani 2 günde bir.
O Mehmet Bey sen gelir miydin? Haber geldi sana geldi. He.
Haber geldi sana geldi.
Kazaya sıktı genelde o şey.
Evet Ferhat'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Emeğine sağlık. Teşekkür ediyoruz kardeşim.
Bir abisi daha var Süleyman.
Yazma ya. Ya sen insanlara değerli
Abi kayıyor, namuslu çocuk bir de kapalı çok güzel.
Her atmaca
Kırmızıyı ne yapayım?
O kadar bulucu buradan oluyor.
Onu ben alıyorum bu.
Dur canım. Ben bakıyorum da ben değil.
Para yok.
Abi sezonda
Babam iyi salaktı. Ben onun kadar atamam ama yine boşu yok. Öyle bir kuş.
Bir dakika yayın seçerim. Benimkisi her mutlaka ya kendi.